Başladım. Merhaba arkadaşlar, bugün P U B G oynuyorum gördüğünüz gibi. T D M oynuyorum. Ekran kaydı aldım, kasma başladı. Güzel oynuyorum bu arada. Yere atma. Normalde kırk beş F P S'im de biraz F P S düşüreyim bari. Grafik ve ses diyeyim. Dengeli. Dengeli de yüksek oynayayım. Şunu da. Ben böyle daha iyi oldu. Ben böyle de kaldı. Bir fark etmiyor amına koyayım. Vallahi bir fark amına koyayım. Bir sikim fark etmedim de. Orospu çocuğu. Grafik kıstım biraz. Oha. Bu arada Galatasaray Young Boys maçı var. İlk yarıyı izledim. Molada <laughs> sikiyorlar Galatasaray'ı. Fenerliyim bu arada. Galatasaray'a çok fena soktular. Ananı sikeyim. beş kill var. Takımı ben taşıyorum amına koyayım. Şuna bak. Ay şu grafiği düşürdüm hala. Sikerim ya dengeli. Amına koyayım dur grafik. Parlaklığı biraz kısayım. Şunları klasik yapayım amına koyayım. Lan iyi ya. beş diye aldım mı amına koydum. Şey. <laughs> Orospu çocuğu ya. Göster ananı sikeyim mi göster orospu çocuğu. Adamın amına koyarlar. Hmm.
Amına koydum. Açık orospu çocuğu. Şunları atayım da. üç numaraya bir atalım. Orospu çocuğu kör olsun. Kesin bana sövüyor şu an amına. Ananı sikim bu düşmanmış. Orospu çocuğu gelme, ben sana böyle geliyor muyum? Öleyim direkt pompalı çekeceğim. Orospu. Bunun çocuğu ya. Pompalı hangisi şu mu? Tamam aldım pompalı. Bunun amına koyayım. Orospu çocuğu. Sen şu an yirmi yıl komada yatman gerekiyor amına koyayım. Pompalıyı ayağına yiyorsun. Ayağın felç geçirir amına koyayım. Yarı zekalı. Oyun yapımcısının amına koyayım. Ah tabancayı götüne. <laughs> Orospu çocuğu ölmedi ya. Neyse. Çatıya mı değdi amına? Ala ana sikim vuramamışım. Burada piç güzel. Victor Reis değil benim karakterim. Bu arada hesabı isteyen varsa verebilirim. yüz T L ateşlerseniz elli bir seviye hesabım. OziBaba otuz bir ismi. İsmini değiştireceğim, bir iki hafta oyuna girmeyeyim. Kim oyunda? Ee, şöyle gördüğünüz gibi. Şuraya dik. Bu var. Sadece bir tane destansı var. O da şu kask. Gördüğünüz gibi. Dur şu bir. Jet, Jetson maskesini alacağım. Çıkar şunu. Piçler olsun. Al da şak gelsin. <laughs> Aman koyayım. Dur reis oğlum, bu bir tane gömlek gibi bakın. Şu gömleği, piç gömleği. Başka gömlek yok mu? Aa, şunu gibi var. Altara ne giyeyim ben oğlum? Sana da Şu ajdar <laughs> pantolonu. Şöyle bir şey giy işte. Ortada bunu giy. Ee, bir maç daha atacağım. Sırf bekleyin. Hesapta elli bir level. Şu Fenerli Fener logolu benim. Darari darari darari. on dakika yeter amına koyayım. Lan Uzi'ye ananı sikeyim. Amına koydum o telefonu. Normalde kayış gibi amına koyayım telefon, bir ekran kaydı bir alayım. Uuu abone. Şimdi amına koydum onu. Peki. Orospu çocuğu nerede? Ya. Amına koydumun çocuğu. Kaçma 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 kaçma. Kaçma kaçma kaçma. Am. <laughs> Orospu çocuğu bizi öldürdü ya. Görüyorsunuz. Jackson maskesi var. on üçüncü Cuma. iki bin dokuzunu izlemeyin. Full sikişme sahnesi var ama. Ayıptır sana. Sonra bunun oğlu ne oldu? Orada bu karşıdakiler bot derseniz anamızı sikerim. Neresi bot amına koyayım? Canımı otursa öleceğim, şuna bak. Anası orospu çocuğu bomba fırlattı. Bıraktık. Buradan geliyor. Ya. <laughs> Ah, ne yapayım? Kar doksan sekiz tek mi atıyor? Yani bombayı götüne sokacağım şimdi onu var ya. Öyle bir bomba atacağım ki. Cümle alem bu bombayı konuşacak. Orospu çocuğu sen ne ara oraya geçtin? At şuraya. Neyse dört bir şey. Hmm, hmm, hmm. Gelme.
Tamam hadi yeter. Amına koyayım. Arkadaşlar video burada bitiyor. Hepinize bay bay. Şimdi bu e, video bitişine özel ne yapacağız? Şu bir numara, üç numara orospu evladının bir numara piçini kör edeceğiz. Video bitişi ananı sikeyim kendim gördüm. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Video bu kadar bitti.